Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte nasıl YouTube'a video atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şuradan artı buton, butonu var arkadaşlar. Şuraya basıyoruz artı şeyine. Buradan video yükle diyor arkadaşlar. Basıyoruz video yükleye. Buradan istediğiniz bir tane seçebilirsiniz. Ben şimdi şunu seçiyorum. Yani bu size bağlı. Şuradan üstte sonraki ne diyoruz arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Buradan başlık oluşturun. Siz videonuza göre bir şey yazacaksınız. Ben buradan kafadan bir şeyler yazıyorum arkadaşlar. Buradan yine sonraki diyoruz. Yaş kısıtlaması falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yapmıyorum şu an. Video yükle diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yüklenecek. Biraz bekleyelim. Şuradan kitaplığa girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi izliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz yüklendi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.